Su kabağı bir çeşit kabak. Buna susak da denir. Normal kabak yetiştiriciliği gibi yetiştirilir. Ancak yetiştiriciliğinde dikkat edilmesi gereken bir durum, bu askılara asılması lazım. Çünkü meyveleri uygun bir şekil alabilmesi için işte gördüğünüz gibi herhangi bir askıya asılarak yetiştiriciliği yapılmalı. Daha önce yetiştirdiğimiz ve kuruttuğumuz bir su kabağı. Evet, bunun içerisinde çekirdekleri çıkardık. İşte tohum olarak kullanacağız bunları. Şu kuruyan su kabağının üst kısmını, sapı devamını kırdık ve içerisinden tohumları çıkardık. Bayağı da bir tohum çıktı. Şimdi bunları uygun bir saksıya dikerek önce saksıda veya işte pet bardakta yetiştirip daha sonra tarlamıza, bahçemize dikeceğiz.
Yukarılar şeye kalsın. Dışarıda kalsın. İkisini de çek.
Evet. Su kabağı ve elde ettiğimiz tohumlar.
Çok şey lazım. Çekmek lazım.
Bunlar su kabağı tohumu. Kurumuş, olgunlaşmış bir su kabağı içerisinden çıkarttık. Şimdi bunları saksıya dikeceğiz. Ve su kabağı fideleri elde edeceğiz. Saksıda fide oluştuktan sonra bunları bahçeye veya daha büyük bir saksıya yetiştirip inşallah bu yıl çok miktarda su kabağı yetiştireceğiz. Evet, şu görmüş olduğunuz tohum. Bu saksı biraz büyükçe bir saksı. O yüzden 4-5 tane tohumumuzu buraya dikebiliriz. Evet, şöyle şu üst kısmı arkadaşlar yukarı gelecek. Çünkü evet, o kök kısmının alttan çıkacağı yerler çok da derin olmamak üzere yaklaşık olarak bir boyu kadar derini gömmemiz yeterli. Yani şunun boyu kadar şöyle. Evet, yeterli bu kadar derinlik. Bu kabak yaklaşık 5-6 günde çimlenecek ve ilk yapraklarını vermeye başlayacak. O zaman tekrar videonun devamını çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tohumu buraya diktik. Evet. Dikimden sonra bolca suluyoruz.
Ve camın kenarına koyuyoruz. Camın kenarında güneşi de alabilecek. Böylece yaklaşık oda ortamı sıcak olduğu için yaklaşık 4-5 günde bunların çimlenmesini bekliyoruz. Evet, diktiğimiz su kabaklarını saksıyla birlikte işte gördüğünüz gibi şöyle bir camın kenarına koyduk. Sürekli güneş alması lazım. Özellikle ilk çimlenmesi için şu altta da işte bir kalorifer sistemi var. Yine alttan da bir sıcaklık meydana gelecek. O da içerisi de uygun sıcaklıkta. Bu durumda yaklaşık 4-5 gün içerisinde buraya diktiğimiz 6 tane su kabağı tohumumuz inşallah hepsi çimlenecek. Evet, yaklaşık 10 gün oldu. Su kabağı tohumları biraz geç çimleniyormuş. İşte bizim de diktiğimiz çekirdeklerden bir tanesi büyüdü. Şurada da bir tanesi yine, evet, filizleniyor. Diğerleri de inşallah büyüyecek. Bunları alıp artık başka uygun bir yerde yerlerine dikebiliriz.